Hepinize merhaba, sizlerle birlikte moe ile tek hesaplaşma oynayacağız. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve gördüğünüz gibi Rengeç restoranı bitiyor. Rengeç restoranı, oha. Etkinliğin bitmesine dört gün varmış. Ve bende üç bin para var. Bunu alsam mı arkadaşlar? Aldım. Bu ne? Saat Clarentel'miş. Ve böyle bir simge var. <laughs> Tuhaf bir simge. Şimdi bak takayım mı?
Every day I'm shoveling.
Ee, nerede o? Komik bir tane şey aldım. Dur. Çok komik. Dur nerede? Heh bu. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> O ne oğlum? Neyse başlayalım. Acayip komik bir şey aldım. Ve evet.
One pound your shovel, two
Başlayalım.
rock and roller.
Yanımızda bir Brock beyefendi var ve şu an bana doğru geliyor. Hoş. Hoş. Gelme lan. Bir,
You're like a right plonker.
um, bir şey diyemem yani. O, o, o nasıl aldı beni ya? O nasıl aldı beni? Bana ne hocam? Ben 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 karşıyım hocam, bana ne? Öyle bir şey yok, bana ne oğlum?
I know all your secrets.
Ya bak şimdi yine ölürsem ağlayacağım ama vallahi billahi ağlayacağım. Her yerden adam geçiyor. Dur. Lan ben ulan Kenji olsam var ya içinizden tak diye bir geçerdim.
Fuck me off.
Hayır. Abi. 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 Adam kart atıyor lan. Ratatata. Vay selam.
Borrow and brawl, I'll bury you.
Oğlum az önce çok iyi bir şey yaptım. Görenler var mı lan? Aa! Bu ne? Lan git.
Oh, a little bit up.
Oh tamam kurtuldum. Aa!
Every day I'm shuffling.
Hayvan! Aa burada bedava gü- güç küpü var. Güç küpü ne oğlum? Yük küpü var. Ama neyse hadi artık adını unuttum. Neredesin?
Oh, smashed it, mate.
Ah!
Have it.
Merhaba kanka.
Ooh, can you dig it?
Bir ses geldi. Ee, bir tane tamamladık. Bir tane mi tamamladık lan gerçekten? Ah lan. Süper Ender çıktı, şansa bak. Hiçbir şey olmadı. beş yüz mü? Dur nasıl? Yok ya, bir şey vermemiş ki. altı yüz yirmi iki bin yapmışız da hiçbir şey yapamamışız. Neyse boş verin bir daha. Benim bir şeyim olsa bunu güçlendiririm. dokuz seviyemi on bir seviye falan yaparım ama yapamıyorum. Çünkü e, param yok abi. Abi. Dream.
Borrow and brawl, I'll bury you all. Every day I'm shoveling.
Shopping. E, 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 e.
You want some?
Ya karakter çok zor. Niye söyleyeyim mi? bin yirmi vuruyorum. Ve yani canım çok az. Max olsa anladım tamam da. Minicik bir e, fareyim ben.
Every day I'm shoveling.
Umarım bu faredir. Fare, bu fare çünkü kuyruğu var ve ben hiçbir şey yapamadan beş kişi kaldı.
Rat-a-tat-tat.
Hocam seni alırım ben. Aa, hocam ben seni alamamışım, pardon. Pardon, yok yok. Ben öyle bir şey demedim yani.
Every day I'm shoveling.
Yok ben öyle bir şey demedim. Ratatatata, öyle bir şey demişim ya. Ya demişim yani. beş yüküm var. Acaba on yüklü biri var mıdır? Yokmuş.
A little bit.
Hocam senin yükün ka...
Every day I'm shoveling.
Buna korkuttu be. Dur. Bir tane daha vur. Merhaba kanka. Öldü. Kolaydı.
Area has been set.
Artı on verdi. beş yüz de X P verdi.
One pound your shovel, two pound your
on bir kupa arttı. Ve beş yüz yetmiş sekiz geldi. Bakalım ne? Aha, kredi gelmiş. Dur. Buradan Kenji'yi yok değiştiremiyormuşuz. Şansa bak. Ah lan, Kenji'yi değiştirseydik var ya. Doğru lan. dört gün bir beş gün mü? Bitince Kenji'nin şeyle alabiliyorsun ama üç bin sekiz yüz çok değil mi ya? Demirhan ailesi.
Every day I'm shoveling.
E, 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 e.
Tat tat.
Ne diyorsun anlamadım ki. Ya o kadar ki az vuruyorum. Adam e, kutunun üç yüz altmış canı kaldı. Bak bak şimdi iyi vuruyorum. Yok vuramıyormuşum. Hadi be kanka. Şükür ya. Aa, altı kişi kaldı, ben hala iki yüküm.
Rat-a-tat-tat.
Eee, ah yük var, bedava yük. Burada Nita var ve beni öldürmeye çalışıyor ama ben onu öldüreceğim. Ve Nita'yı öldürüyorum. Gel. Allah be.
Every day I'm shuffling. Have it!
Abi bak. Git.
Every day I'm shuffling.
E, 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 e. Hop bam bam bam. Gel bakayım. Rata a. Ölüyordum. Eğlenceliydi be kanka. Ne diyorsun sen ya? yedi kademe yaptık. bir, iki, üç, dört. dört tane. dört tane görev yaptık lan. Oha. Dur. bin yedi yüz yetmiş sekiz verdi. iki arttı. Ee, bu ve bu. Dur bunu açayım bir. Hiçbir şey çıkmadı. Efsane çıkıp da e, kendi, kendi çıkamaz değil mi ya? Evet çıkamaz. Pardon. <laughs> Arkadaşlar bugünlük vardı. Like atmayı abone unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.